Merhaba Pusat.
T T TikTok den deneylerini de de den deneyeceğiz bugün.
Ne yapacağız peki ilk olarak?
Evet. Bu tu bu şiş evet.
Normal su.
Tu tuzla adından su de de deneyeceğim şimdi.
Oturalım öyle deneyelim.
Yok ya, ben ayakta. Ho ho hadi.
Ben de deneyeyim, ver bakayım.
Tamam. Ben ben ya.
Hadi otur, bir iki tane deneyelim, ver.
Tamam be.
Nereden bileceğiz oğlum? Oo, süpersin. Bir tane daha yap bakalım.
Oha.
Ben de yapayım.
Tam bir son. Of.
Sıra bende. Anne de yapsın. Hop. Hmm. Bir tane daha, dur, olmadı.
Sıra ettim. Fi fi fişeklere çok güzel.
Gene olmadı. Bir tane daha yapıyorum, bu son. Bir de sen dene.
Ver ya ben. Şuradan yok.
Güzel at.
Ve oraya. Ver.
Hadi tuz atalım.
Hadi gel.
Evet, şimdi tuzu döküyoruz. Dök bakayım oğlum.
Bir de dokuz etrafa şimdi.
Yok, yavaş yavaş yap. Yavaş yavaş yap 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 yap.
Uy.
Tamam, olsun.
Şimdi kapağı kapağı çalkalıyoruz. O su su gibi o o o o olay gerçekleşti.
Evet, kapağını. Çalkala bakalım.
Bakayım olmuş yok. Tamamdır oldu.
Dene bakalım hadi. İleri git.
Tamam tamam şunu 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 alalım. Yok. Azıcık tam çalkalayacağım. Yok yine olmadı. O zaman
At.
kes bir ay.
Kesin. Evet, sıra ben deniyorum.
Ee, şey olur.
Niye olmuyor be?
Çok az olacaktı da.
Çok mu su koyduk acaba?
Evet ya, yok yok bak. Bak. Bir bir bir.
Arkadaşlar.
Oh. Oh. Olmadı arkadaşlar. Bir.